Merhaba, bugün birlikte yoga yapıyoruz. Hazır mısınız? Özellikle sabahları yapmanızı önereceğim bir yoga olacak bu. Kendinizi rahat hissedeceksiniz, vücudunuz şöyle açılacak, güne bomba gibi başlayacağınız bir seri olacak karşınızda. Haydi hep beraber yapalım. Önce bağdaş kurarak başlıyorum. Rahat bir pozisyonda oturmanızı istiyorum. Oturma kemiklerinizin üzerine sabitleyin omurganızı. Dümdüz yukarı doğru uzatın. Hiç kendinizi bırakmıyorsunuz hiçbir şekilde. Her zamanki gibi dik duruşla güzelce bastırıyorum oturma kemiklerimin üzerine. Hisset. Dilersen gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Burnundan yavaşça boşalt nefesi. Tekrar. Kendi nefes döngünüzde yavaş yavaş devam edin. Hazır olduğunuzda yavaş yavaş aralayın gözlerinizi. Önce burguyla twist'le başlıyoruz. Omurga sağlığı her zaman söylediğim gibi çok önemli. Bu egzersizler özellikle onlara bu pozlar çok iyi gelecektir. Sağ elimi sol dizimin üzerine yerleştireceğiz. Parmak uçlarımı yerleştirdim buraya. Bütün yükümü vermiyorum ellerim bu pozisyonda. Derin nefes aldım. Nefes boşaltırken omurgayı komple döndür. Omzundan geriye doğru bak. Karın kontrollü bir şekilde ortaya gel. Aynı çamaşır sıkar gibi vuruyoruz komple vücudu. Diğer taraf. Özellikle iç organlarınıza masaj yapıyor. İnanılmaz rahatlatıyor vücudunuzu. Omurganızı daha uzun ve daha sağlıklı olmasını sağlıyor. Derin nefes alıyorum. Ellerimi koydum yana. Derin nefes al. Nefesini boşaltırken bir elini kaldır. Yavaşça yana doğru uzat. Gel geri. Al derin nefes. Diğer tarafa.
Tekrar gel geri. Al derin nefes bir kez daha. Bu sefer biraz daha fazla gerginlik hissi istiyorum. Onun için bakışlarımı da gönderiyorum yukarıya doğru. Şuranın serçe parmağı kadar komple gerildiğini hisset. Karın kasların sıkı. Al derin nefes ortada. Diğer tarafa. Önce uzan. Hazır hissettiğinde. Döndür göğüs kafesini. Bakışlar yukarıda. Gel geri. Derin nefes al. Dik oturuşuna devam et. Ellerim dizlerimin üzerinde. Oturduğum yerde şöyle küçük bir daire yapmanızı istiyorum. Üst bedeninizde. Oturma kemiklerimi hiç kaldırmıyorum. Onlar sabit. Sadece yuvarlıyorum bedenimi. Önden geriye doğru. Dirseklerini de kullan. Omuzlarını da kullan. Tam tersi. Nefesini unutma. Hiç sıkıştırmıyorum nefesi. Kendi akışına rahat rahat bırakıyorum. Tutmak yok nefesi. O bizim için en önemli şeylerden biri biliyorsunuz. Geldim tekrar ortaya. Aldım derin nefes. Yavaşça omuzlarınızı hareket ettirmenizi istiyorum. Omuzlar geriye ve aşağıya bastırdığınız müddetçe daha dik bir duruşa sahip olacaksınız. Onun için nefes alırken öne ve yukarı doğru kaldırıyorum. Nefes verirken geriye ve aşağıya doğru kürek kemiklerimi bastırıyorum. Tabii ki bunları robotik bir hareketle yapmıyorum. Yavaş yavaş dairesel devam ediyorum. Son kez. Şöyle bir sırt açıldı. Bir güzel güzel. Ben istiyorum ki biraz da göğüs kafesimizi de açalım. Bu oturduğumuz yerde devam ediyoruz. Ellerimi kenetledim göğüs kafesinde. Derin nefes alıyorum. Nefesi boşaltırken avuç içlerinizi dışa doğru döndürün. Çenenizi hafifçe göğsünüze doğru çekin. Sırt kaslarınızı komple ayırın birbirinden. Kürek kemikleriniz ayrılsın. Tekrar geldim ortaya. Derin nefes aldım. Nefes boşaltırken bu sefer yukarı doğru uzanıyorum. Beli çukurlaştır, bakışları yukarıya doğru gönder. Boyun fıtığınız varsa bakışlarınız her zaman sabit kalsın. Tekrar, tekrar al.
Son kez. Bir nevi oturarak kedi inek yapmış olduk. Serbest bırak. Omuzlarını da serbest bırak. Bu bütün gün sıktığın omuzlarını serbest bırak. Bastır aşağıya doğru. Şimdi asıl kedi ineğe geçiyoruz. Ellerimi metin bir tarafına doğru yerleştiriyorum. Ayaklarımı geriye doğru attım. Dizlerim kalçamın altında ve ayaklarım iki yumruk, yani bacaklarım kalça genişliği boyutunda ayarlıyorum. Tam konuşamadım, anladınız siz beni. <laughs> Aldım derin nefes. Nefes alırken karın kaslarını bırak aşağıya doğru. Bakışlarını yukarıya doğru gönder. Belini güzelce çukurlaştır. Nefes verirken çeneyi göğse doğru getir, sırtı kamburlaştır güzelce. Al nefes. Ve ver. Dirseklerimi hiç oynatmıyorum. Tekrar al derin nefes. Ve boşalt. Kendi nefes döngünüzde yavaş yavaş tekrar edin. Son kez. Vücudu natural pozisyonuna geri getiriyorum. Ayak baş parmaklarımı birleştiriyorum. Dizlerimi hafifçe araladım. Geriye doğru oturuyorum. Öne doğru ellerini uzan. Alnını metin üzerine yerleştir. Çocuk pozunda güzel güzel dinleniyorum. Şimdi ellerimi sağlamca bastım. Yavaşça kaldırdım vücudumu. Ayak parmaklarımı taktım. Dizlerini biraz toplayabilirsin. Aşağı bakan köpeğe geçeceğim. Burada istediğin derin nefes. Nefes boşaltırken parmak uçlarından destek al. Kalçayı yükselt güzelce. Kafayı serbest bırak. Bakışlarım ayaklarımda. Derin nefesler alıyorum burada. Amacım topuklarımı indirmeye çalışmak. İnmiyorsa bu pozisyonda kalabilirsin. Fakat bunu istemiyorum. İyice üst bedenini İt geriye doğru, bacaklarına doğru. Kalçayı tavana doğru gönder. Derin nefes al. Karın kaslarını sık burada. Şimdi yavaş yavaş ayaklarımı pedallayacağım. Ayak parmak uçlarımdan yine destek alıyorum. Bir topuğu indirirken diğer dizi çektim. Tam aksi. Ufak ufak pedalla. Bunu yaparken hala üst bedenimi itiyorum. Yavaş yavaş dizlerinin arkasını, bacaklarının açıldığını hissedeceksin. Nefesini unutma.
Kontrollü bir şekilde indirdim dizlerimi. Tekrar çocuk pozunda dinleniyorum. Ellerini çek kendine doğru. Yavaş yavaş. Doğru. Sırtını rahatlat, belini rahatlat. Dik oturmaya devam et. Birazcık daha şu sırt kaslarımız açılsın. Birazcık daha bir dik duruşa sahip olalım istiyorum. Onun için sizden istediğim şey needle, iğne pozu. Ellerimi yerleştirdim. Dizlerimin üzerindeyim. Kalça yukarıda. Bir tık ellerinizi omuzdan daha ön kısma doğru alabilirsiniz. Burada istediğim sağlam bastım güzelce elleri yine. Bir elimi, sağ elimi sol elimin koltuk altından gönderirken omzumu yerleştiriyorum ve yanağımı yerleştiriyorum. Burada derin nefes al. Aksi yöne diğer elini koy. Koltuk altından bakışlar. Kalça yukarıda. Komple kürek kemiklerimin açıldığını hissediyorum. Derin nefes al. Sıkıştırma kendini burada. Serbest bırak. İki elinden birileri seni çekiyormuş gibi düşün. Uza. Kontrollü bir şekilde önce öndeki elimi getiriyorum. Ondan destek alarak kendini kaldır. Al derin nefes. Şimdi diğer tarafa. Getir eli. Kontrollü bir şekilde gel. Geriye doğru otur. Tekrar çocuk pozunda dinlen. Kontrollü bir şekilde kaldırdım. Bir poz daha yapacağız. Özellikle göğüs kafesimizi açmak için buradaki kasları gerginleştirip uzatabilmek adına sizden istediğim şey köprü pozu. Yani sırt üstü yatıyorum güzelce. Ayaklarımı yerleştirdim. Yavaş ve kontrollü bir şekilde omurgayı indirdim aşağıya doğru. Eller kalçanın yanında. Derin nefes alıyorum burada. Nefesimi boşaltırken kontrollü bir şekilde kalçayı yukarı doğru kaldırıyorum. Aynı zamanda göğüs kafesini de kaldırıyorum. Derin nefes aldım. Bir tık bekliyorum burada.
Kontrollü bir şekilde indir. Beliniz ağrıyabilir. Eğer ağrıyorsa zorlayabilir. İlk aşamada tekrar indiriyorum. Derin nefes aldım. Nefes boşaltırken kaldırdım kendimi. Bu sefer ellerimle alttan kenetliyorum güzelce. Kenetledikten sonra şöyle omuz başlarınızı aşağıya doğru indirip iyice göğüs kafesinizi açıp bakışlarınızı yukarı gönderebilirsiniz. Yavaşça indirin. Tekrar dizlerini çek. Dinlen. Hadi beni birazcık daha rahatlatalım. Ellerimi yerleştirdim dizlerimin üstüne. Ayak baş parmaklarımı birleştirdim. Derin nefes alıyorum. Bir yuvarlak. Nefesi boşaltırken çek kendine doğru. Tekrar al. Ve boşalt. Tam olarak bele, omurganın alt kısmına etki eden bir hareket bu. Ah benim belim ağrıdı, birazcık yorgun hissediyorum kendimi dediğiniz zaman bu hareketi kesinlikle uygulayabilirsiniz. Tam tersi. Çektim dizleri. Dizlerimin altından tutuyorum ve kontrollü bir şekilde kaldırıyorum vücudu. Böyle kalkmak sizin için zorsa yan tarafınıza doğru dönüp yavaş ve kontrollü bir şekilde kaldırabilirsiniz. Bağdaş kuruyorum yine. Rahatsız bir oturuşsa sizin için ayaklarınızı altınıza alabilirsiniz meditasyon oturuşundaki gibi. Bu seriyi izleyip bana katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Namaste.
Için yeter. Bu video sizin
Görüşmek için yeterli gelmediyse her zamanki gibi başa sarıp tekrar yapıyorsunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere.